Pam pam pam. Of çok güzeldi bak, biz geçen gün şey yaptık, o çok komikti. Geçen gün bir tane maça girdik abi. Ee, dedim ya hani Türkiye serverında oynamayalım dedik. Ee, pardon bir tane Türkiye serverında oynamıştık. Herif ana bacı bilmem ne var ya, bu oradan başladı öbür taraftan çıktı. Yani bayağı bildiğin başladı, tur atıyoruz. Bayağı şey turu, küfür turu abi. Başladı devam ediyor abi. Neyse. Ondan sonra dedik ki yok kafi. Türk Ligi'nden çıkalım. Türk serverından çıkarım. Paris'e gittik. Paris Frankfurt. Paris'te oynadık. İlk maçı kazandık. Bir server daha oynadık. Bir tane daha kazandık. Bir daha maç. Frankfurt. Ah shit. Aynı herifler. Aynı adamlar. Şimdi şöyle bir şey var. İlk elde kaybettik. Kaybetmemizin asıl sebebi hepimiz asıl karakterlerimizden farklı karakter oynuyorduk. Ben mesela Jett yerine Skye oynuyordum. Skye'a alışayım biraz istediğimden dolayı filan. Bu sefer kendi karakterlerimizi oynadık. Siktik. Ama herifler hala küfrediyor. Raporladık. Ban yediler. Hayatımda hiç o kadar hızlı yediğini görmedim bir insanın ban. Çok hızlıydı. Yani maç içinde raporladık. Maçtan çıktım. Teşekkürler diye mesaj geldi. Çok hızlıydı. Yani hayatımda hiç o kadar hızlı report görmedim. Ya ban speedrun cidden. Hiç o kadar hızlısını görmemiştim. Hani çok gördüm. Şeyi çok gördüm. Bayağı bir maçtan çıktık yedi herif. Halaskar atmıştır bak biliyorum. Türklerin T V hizmeti var mı? Yok. Cibeyt abi onlar. Evet evet genellikle böyle arka arkaya birkaç tane rapor ya rapor yediyse insanlar ondan sonra şey oluyor. Ama bir de şey de çok önemli abi. Nasıl raporladığınız da çok önemli. İnsanlar yani bayağı bildiğin Pokemon gibi her şeyi yakalamak için her her tuşa basıyorlar. Sıkıntı orada çıkıyor. Yani her şeyi tıklamak zorunda değilsiniz. Yani en büyük sıkıntısı o. Yani mesela adam küfür ediyor, herif hile diye raporluyor. Ya bu herif nasıl banlansın? Ya bu herif nasıl banlansın yani? Yok, orada taktik şu abi. Mesela ban yapacaksan, ban atacaksan abi. Mesela o adam küfretti ya. Küfür diye raporluyorsun. İngilizce veya Türkçe fark etmez. Ben ikisinden de yazıyorum. Hani küfretti. İşte nasıl küfür ettiyse ailevi değerli küfür. Tak hop geçmiş olsun. Çıktığı gibi banlanıyor abi. Zander çok teşekkür ederim ikinci için canımsın. En iyi abonemsin. Hoş geldin.
Evet evet ve direkt ba- ban yiyorlar. Yani ben kesinlikle voice chat çok dedeklenmiyor. Evet, kesinlikle katılıyorum. Ben hala voice chat'in çalıştığını düşünmüyorum. Orada olmak için olduğunu düşünüyorum. O onda hani kesinlikle işe yaradığını düşünmüyorum. Çok açıkçası yani ee, voice chat diye bir şey yok. Ya bence yok. Ee, ama ben voice chat'taki dakikaları süre belirterek izliyorum, yiyen oluyor. Ha, bak hiç ilk defa senden duydum. Ciddi söylüyorum, voice chat'ten birisini banlatan ilk seni duydum şu ana kadar. Voice chat nasıl denetleyebilirim? Abi ses kaydı, seslerimizi kaydetmeleri lazım. Biz böyle bir şey yasalarıyla onaylıyor muyuz? Onaylıyorsun abi. Sen hani oyunu açarken next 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 yapıyorsun ya, orada yazıyor onlar. Orada çok hızlı basınca tabii görmüyorsunuz. Kaçav diye gidiyor böyle bir ama onlardan yazıyor bunların hepsi. Ya işin komik tarafı bu sesli sesi kaydetme özelliği daha altı ay önce geldi. Oyun bir buçuk senedir var. Ama sesi kaydetme özelliği yeni geldiği için insanın asıl sorduğu nokta bundan önce sesli rapor ne boka yarıyordu? Ben onu merak ediyorum. Yani o tuş niye vardı o zaman?